Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Yusuf Çınkıl bizimle birlikte olacak. Hem tabii bu haftanın İtfaiyeciler Haftası olması dolayısıyla mesleğin önemini konuşacağız. Bunun yanı sıra Ordu İtfaiyesi'nin özellikle afetlerde çok önemli çalışmalar gerçekleştirdiğini biliyoruz. Bunları konuşacağız. Plaj sezonunu geride bıraktık. Kaç vakaya müdahale edildi? Bunun yanı sıra kışa hazırlık nasıl olmalı? Bunların hepsini kendisine soracağız. Sizler de mesajlarınızı iletmek isterseniz Ordu Altaş TV Facebook sayfasından bizlere yazabilirsiniz diyelim ve konumuza dönelim istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben de öncelikle ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize selamımı, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkürler efendim. Tabii yoğun olduğunuzu biliyorum ancak şöyle bir sormak istiyorum. Nasılsınız? Hayat nasıl geçiyor?
Çok şükür iyiyiz. Bu haftanın da itfaiye haftası olması sebebiyle mutluyuz, gururluyuz.
Evet.
İyi ki de bu işi yapıyoruz diyoruz.
Evet. Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi 25 Eylül 1 Ekim tarihleri İtfaiyeciler Haftası. Tabii başta siz olmak üzere sizin nezdinizde tüm itfaiyecilerimizin de bu haftası kutlu olsun diyelim efendim. Şimdi çok önemli meselelere el attığınızı biliyoruz. Her afet anında bizim yanı başımızda sizler oluyorsunuz. Yani önemini biliyoruz ancak itfaiyecilik mesleğini bir de sizden dinleyelim. Nasıl bir meslek?
Evet, Türk İtfaiye Teşkilatı'nın 309. yılını kutluyoruz. Yani 309 yıl dile kolay. Ülkemizin tarihi olarak en eski kurumlarından bir tanesi İtfaiye Teşkilatı.
Evet.
Bu anlamda da biz itfaiyeciler olarak bu kutsal mesleğin birer birey olarak da gururla mesleğimizi sürdürüyoruz. Tabii ülke genelinde itfaiye haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Minik ziyaretçilerimiz, okul öğrencilerimizi misafir ediyoruz itfaiyemizde. Yine bizim çeşitli ziyaretlerimiz oluyor, çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Bu kapsamda da bu haftayı dolu dolu böyle geçirmiş oluyoruz.
Evet, çok güzel. Tekrardan kutlu olsun diyelim efendim.
Sağ olun.
Tabii itfaiye dairesinin sizin de başkanlığınızda pek çok alanda da çalıştığını biliyoruz. Afetten plaj sezonuna varana kadar, yangınlara varana kadar pek çok alanda müdahalelerinizi gerçekleştiriyorsunuz ama şöyle geçmişten günümüze gelmek istiyorum yavaş yavaş konularda. İlk olarak 6 Şubat'ta yaşadığımız iki büyük deprem Kahramanmaraş merkezli. Bu vesileyle bir kez daha orada hayatını kaybeden 50 bin aşkın vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyelim.
Ancak 6 Şubat'ta yaşanan deprem 11 ili birden etkiledi, yıkıcı güce sahipti. Yurdun her bir köşesinden yardımlar seferber oldu. Ordu'dan da çok sayıda ekip gitti.
Evet.
Sizler de onlardan biriydiniz. Peki Ordu İtfaiyesi'nin depremdeki rolü ne oldu?
Evet, ben öncelikle cümlenizin başında bahsettiğiniz bu başarılı bir çalışma hayatının olmazsa olmazı çok iyi bir ekip olma. Bu anlamda ben ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onların da itfaiye haftasını kutluyorum. Çünkü bir başarı elde ediliyorsa bu ekip çalışmasıyla yapılıyor. Bunun üzerinde de en önemlisi de itfaiye teşkilatına verilen destek ve önemle de alakalı bir durum. Bu anlamda da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da Ordu İtfaiye Teşkilatı'na vermiş olduğu desteklerden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Deprem gününe gelirsek, depremi biz Ordu ilimizde de çok şiddetli bir şekilde hissettik hepimiz. Tabii ben o saatlerde henüz uyumamıştım. Depremi çok şiddetli şekilde hissettik. Öncelikle biz Ordu ilimizde herhangi bir hasar var mı? Bütün ilçelerdeki itfaiye istasyonlarımızdan, çağrı merkezimizden bir irtibata geçip bununla ilgili kısa sürede bir bilgi topladık. Tabii şükür ilimizde herhangi bir hasarın olmadığı sonucuna vardıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımızla bir telefon görüşmesi sağlayıp gece ilimizin değerlendirmesini yaptık ve sosyal medyadan ve televizyondan da anında hangi illerde yıkımın, hasarın olduğunu kısa bir değerlendirmeden sonra bizim de ekiplerimizle birlikte ivedi bir şekilde deprem bölgesine hareket etmeye hazır olduğumuzu ben Sayın Bakanımıza ilettim ve o hızlı bir şekilde de çıkış yapılmasının talimatını verdiler. Biz depremin birinci saatinde ekiplerimizi hazır hale getirdik. İlk öncelikle bir 15 kişilik ekiple arkadaşlarımız yola çıktılar. Daha sonra gerek sosyal medyadan gerek haber programlarından yıkımın daha büyük olduğunu, sadece birkaç ilin olmadığı, daha fazla ilin etkilendiğini gördükçe hemen peşinden ikinci ekibimizi de hazırladık ve toplamda 25 kişilik bir ekiple, hatırlıyorsanız hava şartları da çok müsaade etmiyordu.
Evet.
Yollarda aşırı derecede kar yağışı ve buzlanma vardı. Tabii biz oraya nasıl ulaştığımızı, normal zamanlarda gidilemeyecek şekilde O zor şartlarda deprem bölgesine ulaştık ve ulaşır ulaşmaz da hiçbir dinlenme, hiçbir ara vermeden, hatta arkadaşlarımız yemek dahi yiyemeden, çünkü varıldığındaki manzara çok dehşet vericiydi.
Kurtarmaktan başka hiçbir şey düşünmediniz oradaki canları.
Hiçbir şey düşünemedik. Bizle birlikte tabii bütün ekipler aynı şekildeydi. Diğer yollarda biz birçok kurtarma ekibine denk geldik. İlk Malatya'ya vardığımızda dışarıdan gelen ilk ekibinde Ordu olduğunu söylemişlerdi, kurtarma ekibi olarak. Bu anlamda da tabii üzerimizdeki sorumluluğu da bildiğimiz için hızlı bir şekilde direkt ilk bize yönlendirilen, karşımıza çıkan ilk enkazda çalışmalarımıza başladık. Aşırı derecede soğuk ve kar yağışı vardı. Tabii çalışmalarımızın neticesinde de bir 3-4 saatlik bir çalışmanın neticesinde bir sese ulaştık. Bir ailenin kaldığı bir odaya ulaştık. Orada bir babayla bir kızını canlı olarak, sağ olarak çıkarttık. Maalesef cenazelerini çıkarttığımız da oldu. İlk iki gün Malatya'da aralıksız bir şekilde hiç durmadan çalışmalarımızı sürdürdükten sonra Adıyaman'da daha fazla ihtiyaç olduğu bilgisi bize verildi. O yüzden ekibimizle birlikte ikinci günden sonra Adıyaman'a gittik. Tabii Adıyaman'da daha içler acısı bir durum vardı. Oradaki yıkım daha fazlaydı.
Toplama baktığımızda kaç kişiyi kurtardı Ordu İtfaiyesi orada?
Ordu İtfaiyesi 8 kişi olarak canlı olarak çıkarttığımız ve çıkartılmasında bulunduğumuz kişi sayısı 8'di. Ama tabii yüzlerce de cenaze çıkarttık.
Evet. Peki Ordu İtfaiyesi Ordu'daki olası bir depreme karşı hazır mı?
Biz sadece en son depremde değil, Elazığ ve İzmir depremlerinde de ekip göndermiştik. Tabii oradaki yıkım daha, daha az bir alanı kapladığı için ve Türkiye'den çok fazla ekip gittiği için biz orada gözlem yapma imkanı daha fazla bulmuştuk.
Evet.
Neler yapabiliriz? Bizim ilimizde de böyle bir durumla karşılaştığımız zaman eksiklerimiz nedir? Olması gerekenler nedir? Bunun zaten bir raporlamasını yapmıştık ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bu raporu sunmuştuk ve bunun neticesinde de ihtiyaç olan tüm ekipmanlarımızı, zaten birçoğu vardı ama olması gereken bazı çok kritik malzemeler ve maliyet açısından da yüksek olan ekipmanları hızlı bir şekilde teminini yaptık. Bu anlamda da en önemli depremde fayda sağlayan cihazlardan biri olan akustik sismik dinleme cihazı dediğimiz bir enkaz altı dinleme cihazını temin ettik teşkilatımıza.
Bu da zaman açısından bir deprem anında çok fazla zaman kazandırıyor kurtarma ekiplerine.
Evet.
Ve bunu biz Adıyaman ve Malatya'da çok iyi bir şekilde kullandık. Gittiğimiz enkazlarda insanlar kulaklarıyla dinleme yapıyorlardı ve bayağı bir zaman alıyorlardı. Sonra bizim bu cihazımız enkaz enkaz sadece bununla dinlemeyle alakalı bir ekibimizi ayırıp talep eden bütün kurtarma ekiplerine destek verdik bu cihazımızla.
Her noktaya gittiniz.
Evet, bu anlamda da çok ne kadar faydalı, ne kadar doğru bir yol izlediğimizi de burada görmüş olduk. En son depremden sonra da lojistik anlamında ihtiyaçlarımızı var olan ekipmanlarımızın sayısını arttırdık. Bu anlamda da şu anda Allah korusun inşallah böyle bir afetle ülkemizin hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir yerinde karşılaşmayız ama
İnşallah.
tabii imkanlar doğrultusunda şu anda önlemlerimizi almış durumdayız.
Ordu İtfaiyesi'nin bir eğitim merkezinde olduğunu biliyoruz.
Evet.
OBİTEM, İtfaiye Eğitim Merkezi ve Karadeniz'de ilk bu kadar kapsamlı bir eğitim merkezi. Peki eğitim merkezinin faaliyetleri hakkında kısaca bir bilgi verebilir misiniz başkanım?
Tabii dediğiniz gibi Karadeniz bölgesinde ilk ve tek kapsamlı itfaiye eğitim merkezi olma özelliği taşıyor. 2021 yılından itibaren faaliyetlerine tamamen başlamış durumda. Bunun içerisinde yine sertifikalı ilk yardım eğitim merkezi de bulunuyor. Sertifikalı bir şekilde ilk yardım eğitim belgesi de verebiliyoruz bu eğitim merkezi kapsamında. Tabii biz öncelikle kendi personellerimizin hizmet içi eğitimlerinde bu merkezimizi kullanmaya başladık. Daha sonra çevre il ve ilçelerden arama kurtarma ekipleri, itfaiye ekiplerine eğitimler vermeye başladık. Ve son olarak da Türkiye Belediyeler Birliği ile yapmış olduğumuz bir işbirliği çerçevesinde de Türkiye'nin her önceki ay ve bu ay olmak üzere iki kur olmak üzere İnşallah 2023 yılı sonuna kadar da 3 kur olarak bu eğitim programlarını tamamlayacağız. Türkiye'nin birçok farklı ilinden her kurda 15 kişi olmak kaydıyla çeşitli illerden gelen itfaiyecilere 3 haftalık eğitim programı düzenliyoruz. Bu Türkiye'de sadece 5 tane ilde gerçekleşen bir program. Bu anlamda da Ordu İtfaiyesi'nin de bu 5 ilden bir tanesi olması hem bizim için gurur verici hem de Türkiye'deki itfaiyecilere son sistem, teknoloji anlamında ve bilgi, beceri, tecrübe anlamında paylaşım yapmak bizim için son derece mutluluk verici bir durum.
Evet, gayet de güzel çalışmalar da yaptığınızı biliyoruz ve bu konuda da teşekkür ediyoruz tabii ki. Bir yorumumuz gelmiş başkanım, onu da okumak istiyorum. Erkan Uygun yazmış, hayırlı yayınlar, itfaiye haftamız kutlu olsun demiş. Teşekkür ediyoruz size de iyi günler. Haftanız bu vesileyle kutlu olsun diyelim. Şimdi biraz da hızlı hızlı geçiyorum başkanım ama yaz sezonunu da geride bıraktık. Aynı zamanda Ordu İtfaiyesi'nin bünyesinde Ordu Su Kazalarını Engelleme Merkezi var. Belli bir ekiple çalışıyorsunuz. Bu yaz kaç kişilik bir ekiple çalışıldı ve kaç vakaya müdahale edildi?
Evet, Ordu genelimizde 2023 yılında Büyükşehir Belediye'miz tarafından belirlenen 19 tane plajımızda biz su kazalarını engelleme hizmeti verdik. Tabii bu hizmet verilmeye başladığından beri önemli derecede boğulma olayları engellenmiş oldu. Bundan önce büyükşehir olmadan önce çok sayıda ölüm vakalarıyla karşı karşıya kalıyorduk.
Evet.
Ve her geçen yılda biz plaj sayımızı, vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda plaj sayımızı arttırıyoruz. Bu sezon 19 plajda toplamda 90 can kurtaran personelle, 5 adet jet skimiz, 3 adet Zodyak botumuzla hizmet verdik. Yine çok şükür geçmiş yıllarda olduğu gibi hizmet verdiğimiz plajların hiçbirinde boğulma vakası, ölümle sonuçlanan boğulma vakası gerçekleşmedi. Toplamda da bu yıl 66 kişiyi boğulmaktan kurtardı ekiplerimiz. Ordu ölçeğinde de bu bizim için çok önemli bir başarı olarak görüyoruz.
Evet. Evet, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş kış aylarına da geçiş yapıyoruz. Tabii sonbaharla birlikte soğuk iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı.
Evet.
Özellikle yüksek kesimlerde, doğalgazın olmadığı yerlerde vatandaşlarımız hala ısınmak için soba kullanabiliyor. Bu da soba zehirlenmelerine, yangınlarına sebebiyet verebiliyor.
Evet. Tamam.
Peki öncelikle sobayı kurmadan önce nelere dikkat etmek gerekiyor? Ve soba kurulduktan sonra da yakmakta nasıl davranmalıyız? Hangi özenleri göstermeliyiz?
Evet. Tabii ki bizim çok sık karşılaştığımız yangın türlerinden bir tanesi soba kaynaklı yangınlar. Burada sobalar yakılmadan önce bacaların kontrol edilmesi, soba borularının temizlenmesi, bunlar çok hayati önem teşkil ediyor. Biz itfaiye olarak ve diğer özel şirketler aracılığıyla da baca temizleme hizmetleri veriliyor. Bu konuda da vatandaşlarımız 112 çağrı merkezinden bu gerekli bilgileri alabiliyorlar, alabilirler. En önemlisi de rüzgarlı havalarda sobanın yakma tekniklerini iyi öğrenmek gerekiyor.
Bazı vatandaşlar geceyi de biraz sıcak geçirmek için başkanım yakıp öyle uyuyor. Aslında o da önemli bir konu değil mi?
Tabii gerekli tedbirleri almak gerekiyor.
Tehlikeli.
Özellikle de rüzgarlı havalarda sobanın özellikle de temizlenmemiş bacalardan kaynaklı sobaların geri basmasından kaynaklı uyku halinde Bu tür olumsuz olaylarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda da vatandaşlarımızın çok daha dikkatli olmasını, mutlaka baca temizliklerinin de ihmal edilmemesi gerektiğini buradan tavsiye etmiş oluyoruz.
Ne kadar sürede bir yapılmalı bu baca temizliği?
Her yıl özellikle soba yakılmadan önce bu temizliğin yapılmasını biz öneriyoruz. Çünkü baca temiz olsa dahi yaz aylarında kuşlar buralara yuva yapabiliyor, bacalar çatlayabiliyor. Yani farklı sobadan kaynaklı olmayan tıkanmalar meydana gelebiliyor. O yüzden sobaların yakılmadan önceki o mevsim geçişinde bu temizliklerin yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet. Şimdi mesleğe de biraz geri dönmek istiyorum. Pek çok vakaya müdahale ettiğinizi biliyoruz. İşte az önce konuştuk, afetlerden konuştuk, 6 Şubat'ta yaşadığımız depremden konuştuk.
Evet.
Pek çok olaya tanık olduğunuz travmatik olaylar ya da güzel olaylara da şahit oldunuz. Şöyle bir meslek hayatınıza baktığınızda başkanım, asla unutamadığınız, zihninizde acı olarak da olabilir, mutlu bir an da olabilir.
Evet.
En unutamadığınız anınız hangisi oldu meslek hayatınız boyunca?
Tabii benim de kendi özelimde 16. yılındayım mesleğimin.
Maşallah. <laughs>
Tabii sayısız olaylara şahit olduk. Geçmişte Ordu öncesinde de farklı illerde yine görev yaptım. Ama tabii hiç unutamayacağımız şey depremdi. Deprem bölgesindeki yaşadıklarımızı asla unutamayız. Hatta zaman zaman fotoğraf arşivlerimizi, video arşivlerimizi de görürken farkında olmadan gözlerimizden yaşlar geldiğinde hissediyoruz, görüyoruz. Tabii birçok anımız var ama Adıyaman'da hiç unutamadığım ve duygulandığım bir anım var. Enkaz altından sayısını tam hatırlamıyorum ama 5'in üzerindeydi. Yakınını kaybetmiş bir abimiz vardı. 2 gün boyunca bizi yanımızdan enkazdan ayrılmadı. Bir an olsun. Tabii biz cenazelere ulaşmak zaman alıyor. Farklı farklı odalarda, yüksek katlı binalar. Bizle birlikte hiç ayrılmadan arama kurtarma faaliyetlerinde yanımızda bulundu. Ve son cenazesini çıkarttığımızda cenazelerin acısı değil de bizim uzun süredir çalışmış olmamızdan kaynaklı yorulmamızı gördüğü için bize ya siz çok yoruldunuz, size ben bir yemek bulayım, geleyim dediği ve aynı abinin bir tane çocuğunu çıkarttıktan sonra Ben bunu defnedeyim geleyim de diğerine de yetişirim dediği o cümleyi hiç unutamıyorum. Yani bu her aklıma geldiğinde de bundan duygulanıyorum.
Evet, Allah inşallah bir daha yaşatmasın. Bizler dinlerken bile zorlanıyoruz, siz anlatırken bile.
Evet.
Onu yaşamak, onun içinde bulunmak çok daha acıdır.
Evet.
Hele ki o cenazelerin sahibi olmak ve aynı zamanda işte bir yandan da arama kurtarma faaliyetlerini düşünerek işte oradaki ekiplerin çalışmasından, yoğun gayretinden dolayı onların açlığını, susuzluğunu düşünmek de çok farklı bir olay.
Evet.
Biz gerçekten çok güzel bir milletiz.
Evet.
Bunu da bir kez daha gözler önüne serdi ama evet.
Allah tekrar yaşatmasın diyelim inşallah.
İnşallah Allah böyle afetleri hiçbir millete göstermesin, hiçbir can bu sebeple hayatını kaybetmesin diyelim.
Ben bu anlamda yine Türk İtfaiye Teşkilatı anlamında şunu da ifade etmek istiyorum.
Tabii.
Şu anda Fas'ta ve Libya'da da biliyorsunuz çok büyük bir afet yaşandı. Sel ve deprem afeti yaşandı.
Sel afeti.
Şu anda Türk İtfaiye Teşkilatlarından bazı illerimizde yakın olan, ulaşımı daha kolay olan itfaiye teşkilatlarımız bölgede çalışmalarını devam ettiriyorlar.
Evet, onlara da kolaylıklar dileyelim bu vesileyle. Ta Ütü yazmış bir yorumumuz geldi. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Başkanımız ve tüm itfaiyecilerimizin itfaiye haftasını tebrik ediyorum demiş. Ta Bey'e de günaydınlar diyelim.
Biz de teşekkür edelim.
Teşekkür ediyoruz, sağ olsun yorumları için de. Şimdi başkanım bunlardan bahsettik ama bir yandan da 112'ye hala gelen asılsız ihbarlar var.
Evet.
İşte bu itfaiye teşkilatını da tabii ki zaman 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 kaybına uğratan asılsız ihbarlar.
Evet.
Sizin bu konuda çağrınız neler olacak?
Şöyle, ülkemiz genelinde artık tek numara sistemine geçildi.
Evet.
112 sistemine geçildi. Daha önce acil durum ekiplerinin hepsinin ayrı ayrı numaraları vardı. Tabii öncesinde bu sisteme geçilmeden önce bu asılsız ihbar sayısı çok fazlaydı. Yani aşırı derecede meşgul eden bir durumdu. Ancak 112 çağrı merkezi sistemine geçildikten sonra bu sayı biraz daha azaldı. Tamamen bitmese de bayağı bir azalma söz konusu. Ve artık teknolojinin de yenilikleriyle birlikte artık arayan numaralarının nerelerden arandığı, kimin aradığı, ismine kadar ve konumuna kadar, noktasına kadar tespit edilebildiği için ve bunun bir yaptırımı olduğu için de artık
Yaptırımı ne peki başkanım? Onu da alalım sizden.
bunu tabii hukuki olarak bir yaptırım var. Bizim itfaiye ya da diğer birimler olarak değil. Bunun bir kabahatler kanununa göre bir cezası var diye var. Bu uygulanabiliyor. Tabii bunu yapan şahıslar da o ilk uyarıdan sonra tekrar böyle bir şey yapmıyorlar. Bu anlamda da sayı çok azaldı. Yani bunu genellikle çocuklar yapıyordu. Ama tabii bu ilkokullarda, anaokullarında bizim itfaiye olarak yıllık rutin verdiğimiz eğitimlerde özellikle bu durum sürekli çocuklara anlatıldığı için bu sayı yıllara göre daha düşüş içerisinde. Tabii insanlar bir acil durum Telefonunun meşgul edilmesi neticesinde bir insanın hayatının ya da canının, malının zarar göreceğini bilinmesi gerekir. Kendi ailesinden birinin de bunun başına gelebileceğini düşünmesi gerekir.
Evet. İnşallah burada bir sonraki programımızda artık asılsız ihbarların hiç gelmediğini konuşuruz başkanım.
İnşallah.
O günleri de görürüz diyelim. Bir yorumumuz da gelmiş. Serkan Bıçakçı yazmış. Hayırlı yayınlar, itfaiye candır demiş. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Evet.
Evet. İyi ki varlar. Sizin nezdinizde bir kez daha kutlamış olalım. Programımızın da sonuna geldik. Şöyle son olarak son sözleri sizden alalım başkanım.
Evet. Ben öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii biz itfaiye teşkilatları olarak sadece afetlerde değil, sürekli hatırlanmak ve ziyaret edilmesi gereken bir yer olarak bilinmesini ben özellikle vatandaşlarımıza da rica ediyorum. Gelsinler, itfaiyenin çalışma sistemini görsünler.
Bir çayımızı içsinler yani.
O evet, o sürekli o eleştiri konusu olan işte itfaiye yatıyor mu, itfaiye geç mi kalıyor gibi bu eleştirilerin nasıl gerçek dışı olduğunu görsünler.
<laughs>
Bizlerle birlikte zaman geçirsinler. Bizim sabah mesai başlangıcından 24 saat çalıştığı için bir sonraki 24 saat dolana kadarki süreçte ki programımızı görseler bakış açılarının, insanların itfaiye olan bakış açısının, itfaiye olan sevgisinin, saygısının daha da artacağına eminiz.
Evet.
O yüzden bir çay içmeye, bir kahve içmeye herkesi bekliyoruz. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Bizim ülkemizde fiilen çalışan itfaiyeci sayısından daha fazla 0-5 yaş arası itfaiyeci olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü inanılmaz derecede çocuklardan bir ilgi alaka görüyoruz.
Evet.
Hepimizin çocukları da zaten o 5 yaş aralığında mutlaka bir itfaiye hayali, bir itfaiye sevgisi oluyor.
Evet. Kahramanımız diyebiliriz aslında.
Evet.
Mesela çocukken hep bir kahraman ediniriz ya hepimiz. Ama itfaiyeciler hepimizin gözünde gerçekten bir kahramandır. Yani bu da önemli.
Tabii insanların kaçarak uzaklaştığı yere itfaiyeciler hiç gözünü kırpmadan oradaki can ve mal kaybını önlemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet. Gerçekten öyle. Bir yorumumuz daha gelmiş, programımızı kapatmadan önce onu da okuyalım. Zafer Duman yazmış. İyi yayınlar. Sizin gibi bir daire başkanımız olduğu için çok şanslıyız demişler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Zafer Bey'e de yorumundan dolayı. Evet, başkanımız Yusuf Çınkıl'ı ağırladık. Pek çok konuyu konuştuk kendisiyle ama programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler sevgili izleyenler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.